Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar konumuz e, Bakan Yusuf Tekin'in özel sektör öğretmenleri tarafından bir paylaşımı var. E, bu paylaşımda özelde çalışan öğretmenler de kamuda çalışan öğretmenler arasındaki eşitliği, statü eşitliğini sağlayacak olan bir çalışmanın yapılacağını, Nisan ayında bunun bir kanun teklifiyle meclise sunulacağı yönünde bir haber var. Ben de bununla alakalı hem özel sektöre hem kamuda çalışan öğretmenlere yönelik biraz bir yorum yapmak istiyorum. Bazı e, geçmişte olan anılarım var. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki öz-, özel sektörde çalışan öğretmenlerle kamuda çalışan öğretmenler arasında dağlar kadar fark var. Özellikle tecrübesiz yeni mezun olmuş bir öğretmeni e, diyelim özelde çalışmaya gittiğiniz zaman ya da başvuru yapmaya gittiğinizde tecrübeniz var mı? Yok mu? İşte varsa şu kadara çalışacaksınız, yoksa şu kadara çalışacaksınız diye bazı olaylar oluyor. Ya da beklentilerini soruyorlar. Zaten beklentini sordukları zaman iş tamamen bitiyor değerli arkadaşlar. Ee, böyle saçma sapan bir düzen var. Çoğu da sigortasını ödeyen var, ödemeyen var. Yani saçma sapan bir düzen var aslında özel sektör eğitiminde. Tabii ki e, öğrencilerin velileri devasa paralar ödüyorlar. İşte kitap parası yok, yemek parası yok, ıvır zıvır parası yok, bilmem ne parası adı altında artık dünyanın parasını öder oldular. Ee, e bakıyorsunuz şimdi bu kadar büyük bir öğrenciden bu kadar büyük meblağlar alınıp da öğretmene bu kadar küçük meblağlar verilmesi aslında baktığınızda çok saçmalıktan başka öteye gitmiyor. Ben de bununla alakalı e, daha önceden bir görüşme yapmıştım bir özel okul müdürüyle. Ve demiştim ki yani bu kadar ücretler alıyorsunuz, bu kadar para alıyorsunuz. Peki öğretmenlerin ücretleri neden bu kadar az ya da neden bu kadar aksatıyorsunuz öğretmenlerin maaşlarını diye. Ee, müdürüm bana dediği şey şuydu. Hocam dedi, dışarıdan bakıldığı gibi dedi her şey iyi değil dedi. Çünkü dedi bakıyorsunuz ki dedi özel sektörde, e, özel okullarda velilerin hepsi işte milyonlar kazanıyormuş, full zengin, çok zenginlermiş gibi gözüküyor ama aslında olay öyle değil dedi. Şöyle ki e, mesela bir firmanın bir işletmesini düşünün. Adam işletme sahibi ve diyor ki ekonomi politikalarından dolayı e, işletmesi zarar görüyor ve oğlunun okul borcunu ödeyemeyecek ya da aksatacak duruma geliyor. Biliyorsunuz ki bu bir değil, iki değil, yüzlerce öğrenci var aynı okulda ve düşünün aynı anda yirmi otuz öğrencinin, elli öğrencinin ödemesini aksattığında e, yaşanan problemleri siz benden daha iyi düşünürsünüz diye bana söylemişti. Evet, düşün, düşünürken evet mantıklı geliyor ama bu sefer de velilerde de ben suç buluyorum. Madem paranız yok ya da madem ki e, ödeyemeyecek kapasitedesiniz, neden o zaman özel okul özel okul diye diretiyorsunuz? Ben bunu da anlamış değilim. Çünkü ben Bilhassa şöyle de düşünüyorum ben, yani özel sektörde çalışan öğretmenlerin yani çoğunla ben konuşuyorum. yüzde doksanı mutlu değil. Ne parasından mutlu, ne çalışma saatlerinden mutlu. Yani bir an önce devlete geçeyim de kurtulayım mantığında hepsi. Ya da biraz başka bir sektörde daha bir iyi bir iş bulsam direkt ona geçeceğim mantığında hepsi. Bu mantıkta olan bir öğretmen ne kadar iyi eğitim verecek, ne kadar mesleğine e, önem gösterecek değerli arkadaşlar. Bunu artık siz düşünün, sizin kaderinize bırakıyorum. Ha, tabii ki e, Bakan Yusuf Tekin eğer böyle bir açıklaması varsa ve Nisan ayında da kanun teklifinde bulunacaklarsa mecliste, özel sektör ve kamu sektöründeki eşitliği sağlayacaklarsa bu gerçekten eğitimde ve öğretmenler adına bir milat olur diye düşünüyorum. Ama işin diğer tarafına baktığımız zaman diyelim ki şu an <clears throat> e, asgari ücret alan bir öğretmenden bahsediyorum özel okulda. Öğrenci iki yüz üç yüz bin lira okul parası veriyor. Misal veriyorum. Bu sefer öğretmenin maaşı iki kat arttığında ya da iki buçuk kat arttığında öğrencinin fiyatı ne kadar olacak? Takdiri size bırakıyorum değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuzda özel sektörle kamu öğretmenlerinin e, statüde eşit olacağı bir şeydi. Artık parasal konuda mı eşit olur, hak konusunda mı eşit olur? Bunu göreceğiz değerli arkadaşlar. Nisan ayında artık ne olacaksa, e, teklif sunulacak mı, sunulacaksa kabul edilecek mi? Bunlar tabii ki bir süreç. Ama e, bu tür bir şeye gerek vardı. Eğer gerçekleşirse de gerçekten mükemmel bir milat olur diyerekten videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.